Zamandır bize yorumlarda sayılardan bahsediyorsunuz da mühürlediğinizi falan söylüyorsunuz ama aslında ben kimsenin pek konuyu o kadar bildiğini sanmıyorum. Şimdi ben size izah edeyim. Piyasayı görüyorsunuz. Diyor ki mesela melek sayıları, işte üç tane bir görürsen şöyle olur, böyle olur, bir şey olduğu yok, hikaye. Diğer taraftan birisi diyor ki ay saatime baktım on iki on iki gördüm. Ay şu bu demek mi? Maalesef o da o demek değil. Evren sizinle böyle iletişim kurmaz. Evren size saatte on iki on ikiyi göstererek size bir şey anlatmak istemez. Evren size otobüsün numarasında bir bir biri göstererek bir şey anlatmak istemez. Ben size evrenin sizin algınızla nasıl iletişime geçtiğini şimdi